Mevzumuz şudur. Ee, bana gelen sorular üzerinden ben genellikle bu videoları çekiyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bunu bile buldum.
Uzakta mısın?
Ne yapıyorsun amına?
<laughs>
Biraz olursa neyse efendime söyleyeyim.
Ne yapıyorsun aga?
Ee, şimdi setle tekrar arasında kaç dakika dinlenmeli?
Bu ne Ufuk?
Örnek veriyorum dört çarpı on iki yapıyorum. Her on iki arasındayken kaç dakika dinlenmeli gerekir
Peki Ufuk.
Kanka oğlum aslında
deniyor.
Şu bardakların en üstündeki metal
bilgi veriyorum.
Dinlenilmez. Yani niye dinleneceksin ki?
şeyler ne anlam anlamı ne kanka?
Kanka
Onlar
Kaç dakika ne?
onları
niye üst?
Dakika ne ya? Abi yani taş çatlasın on saniye soluklanırsın.
e, manevi değeri var onların ya şu üst tepedekilerin.
O da suyunu içersin.
Bak aslında şu an dalga geçmeden dinlersek güzel bilgiler veriyorum burada.
Koyarsın bench'i, tamam mı? Ağırlık arttırırım dersin. Ağırlığını arttırırsın. Orada bir on on beş saniye geçer, sonra tekrar girersin. Dinlenmek diye bir şey yok.
Ne deliriyorsun amına? Ne deliriyorsun oğlum?
Ya bir şey
Hani eğer sen
Ne deliriyorsun?
<laughs> biraz biraz gerilmişim.
veya yüksek kilolarla hani tekrar yapmaya görmüyor, gör, görmek istiyorsan, yani yüksek kilolarını görmek istiyorsan dinlenirsin. Örnek veriyorum. Ee, bazen max günleri yapıyorum, işte böyle bakıyorum, diyorum ki latlarda kaç yapacağım, işte bench'te kaç yapacağım diye bırakıyorum. Mesela o zaman işte doksan kilo bench atıyorum üç beş tekrar. Biraz dinleniyorum. yüz atıyorum. yüz onda, yüz yirmi, yüz otuz atarak böyle hani maksimum kilomu ölçüyorum. Eğer